1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe, saklanan sobe, saklanmayan Morgan Freeman. Tim Robbins, Robbie Williams, Will Smith, Robert De Niro, Jackie Chan, Jack Nicholson, Papua Yeni Gine, Tank Pet. Kilit inşallah arabadadır Begüm. Ya ne anlıyorsun bu saklambaç oyunundan? Ben vallahi anlamadım ya. Of. Yemin olsun bıktım ya.
Banyodayım.
Banyoda mısın?
Evet.
Gideyim de bir bakayım banyoda ya dur. Gittim baktım banyoda yoksun.
Bakmadım.
Baktım yoksun.
Bakmadım.
Banyoya mı bakacağım?
Oradayım.
Banyoda.
Evet.
Gideyim de bir bakayım banyoya. Acaba banyoda mısın? Begüm banyoda mısın? Aa buradaymış. Hadi çık bakalım dışarı. Sobeledim Begüm'ü. Sobe Begüm. Begüm'ü sobeledim. Banyodaymış. Müjgan. Sobeledim seni Müjgan.
Mutfaktayım.
Mutfakta mısın? Bir bakayım dur mutfaktasın. Begüm çık dışarı hadi. Çık dışarıya oynayalım. Lalik mastiki çık dışarıya oynayiki. Laliki mastiki çık dışarıya oynayiki. Bedüm iki. Bedüm iki. Goman çeraki. Nerede bu çocuk ya? Resme bak ya. Nerede acaba?
Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş. Artık geri dönmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş. Ayakta çorap yok, bel açık, bir gram üşüme belirtisi yok. Kat kat giyiniyorum. Ayağımda çorap, peluş terliğim var. Gene ben hastayım. Nasıl oluyor bu iş? Bu işte bir endoplazmik retikulum var. Yani böyle bir şey nasıl olabilir? Hastayım. Hastayım sana. Hastayım. Hastayım bebeğim. Neredesin? Of. Ağzımın içi çamur gibi ya. Ya ben bu çocuğu bulamadım. 3 gündür arıyorum. Nerede acaba? Bedüm. Bulamadım seni.
Yatak odasında.
Yatak odasında mı? Bir bakayım dur. Yatak odasındaysan kesin bulurum. Bedüm. Yatak odasındaymışsın. Çık dışarıya oynayalım. Bedüm. Abası yanık. Çık dışarıya oynayalım. Bedüm. Abası yanık. Çık dışarıya oynayalım. Nerede acaba bu çocuk ya? Burada olabilir mi? Bunların kökü niye yok? Kökünde şey olması lazım bunların. Of.